Merhaba, ben Nail Baba. Bugün bana oynamak için çok araba gelecek. Ben de onlar için oyun parkları yapıyorum. Bakın. Bu bir, iki ve üçüncü oyun parkı. Eğer çok araba gelecekse bir tane daha yapmalıyım. Kamyon! Geliyorum Nail Baba. Hey çocuklar! Hadi bir an önce Nail Baba'nın oyun parkına gidelim. Bugün hafta sonu.
Bekle beni Polly. Ben de geliyorum. Hey, durun durun. Hayley, hadi sen de gel.
Amber, hafta sonu dinlenmek istiyorum biraz. Çünkü hafta içi çok yoruldum.
Pipi.
Kamyon geldi. Hoş geldin kamyon. Teşekkür ederim. Hadi bir an önce kasayı boşaltalım. Senin başka işlerin de vardır. Oh. Yeni oyun parkında trafik lambası bile var. Kırmızı tehlike, dur demek, yeşil geç demek. Hadi bakalım oyun parkımızı kuralım.
Hey, hadi hadi hadi. Nail Baba'nın oraya gidelim.
Ama orası çok uzak. Benzinimiz biter.
Peki ne yapacağız?
Benim iyi fikrim var. Hadi taşıyıcıyla gidelim.
Tamam, gidiyorum.
Çekici, bizi Nail Baba'nın oyun parklarına götürür müsün?
Tabii ki götürürüm arkadaşlar. Hadi bir an önce binin.
<laughs> Alt kat benim.
Ben de üst kata çıkıyorum dostum.
Hazırsanız gidelim arkadaşlar. Kapakları kapatıyorum. Güle güle kamyon. Teşekkür ederim.
Biz geldik Nail Baba.
Amber hoş geldiniz. Arabalar gelmeye başladı. Bir an önce yetiştirmem lazım. Buraya benzin istasyonu. Hop. Yeri burası. Rampayı takalım. Trafik lambamızı da takalım ki arabalar oyun parkında güvenli oynasınlar. Artık oyuna başlayabiliriz.
İşte geldik burası.
Ben de iniyorum.
Nail Baba, buradan benzin alabilir miyiz?
Tabii ki arabalar. Bol bol eğlenmek için önce benzinimizi doldurmalıyız. Arabalar, herkes depolarını benzinle tam doldurup fullediyse oynamaya hazır mısınız?
Hazırız.
Hazırız. Hazırız Nail Baba. <laughs>
Evet, hazırız Nail Baba. Ha, ben buradan kayacağım. Hoppa. <laughs>
Asansör. Aşağı yukarı, aşağı yukarı, aşağı yukarı, aşağı <laughs> yukarı, aşağı <laughs> yukarı.
Ben de buradan kayacağım.
Arabalar oyun parkında oynamayı çok sevdi. Sen de oyun parkında oynamayı seviyorsan video izlemeyi bırakıp oyun parkına gidebilirsin. Biz Pancho ile oyun parkına gidiyoruz. Hoşça kalın.